Ne buyuruyor Muhammed el-Bekri Hazretleri? Bu Salatül Fatih, yani salavat, bana çok dua ettim Allah'a, yalvardım. Bana öyle bir salavat öğret ki, ilham et ki, bütün salatların sırları, nurları, bereketleri, rahmetleri onun içinde olsun diye dua ettim, ettim. Yıllarca dua ettim. Sonra gökten, nurdan bir sahife indi. O sahifede bu salavat öğretildi. Onun için bu salavatı hiçbir alim ve veli kendi derlemesiyle telif etmiş değildir diyor. Ne diyor e, Muhammed el-Bekri Hazretleri? Ömründe bir kere Salatül Fatih sigasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salavat okumak nasip olan cehenneme girerse mahşerde beni arasın, yakama yapışsın diyor. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana mana aleminde müjdeledi diyor. Bu ne demektir? Bu şu demektir ki cehenneme girecek adama Salatül Fatih sigasını okumak nasip olmaz.